Dövüş ustası olanlar öfkelenmezler. Kazanma ustası olanlar korkmazlar. Akıllılar dövüşmeden kazanır, cahiller kazanmak için dövüşürler.
Gözlerimizi Antik Çin'in Şan Hanedanı dönemine çevirelim ve düşmeyi reddeden bir strateji dehasını birlikte keşfedelim. Sun Tzu'yu. O, savaş alanlarının ardındaki gerçekliğe ışık tutan asil bir generaldi. Sıradan bir lider değildi. Çin'in kalbinde stratejik dehalarla bezenmiş bir hikayenin kahramanıydı. Savaş Sanatı adlı eseri, ölümünün ardından nesiller boyunca iktidar sahiplerine, generallere ve liderlere ilham kaynağı olmaya devam etti. Sun Tzu'nun ömrü yaşadığı dönemin bir yansıması olarak muharebe alanlarında geçti. Dönemin insanı için sıcak savaşlar yaşamın ayrılmaz bir parçasıydı. Sun Tzu'yu kendisiyle aynı dönemde yaşayan kalabalıkların arasından çekip çıkaran, savaşın içindeki sanatı, mücadelenin içindeki dinginliği ve dengeyi görebilme becerisiydi. Yüzyıllar önce yaşamış olan bu komutanın savaş sanatı üzerine kaleme aldığı satırlar, günümüz insanı içinde kullanılmaya açık bir bilgelik metnidir. Çünkü yaşam başlı başına bir mücadele arenası. En büyük savaşta her insanın içinde kendisiyle yaşadığı çatışma. Sun Tzu'nun metni bu mücadelenin tabiatı ve çözüm yolları hakkında çok şey söylüyor. Sun Tzu, Antik Çin'de yaşayan ünlü bir stratejist, general ve filozoftur. Tam adı Sun Wu'dur ve M.Ö. 6. yüzyılda yaşamıştır. Hayatı hakkında pek çok bilgi kaybolmuş olsa da bugün Jiangsu eyaleti sınırları içinde yer alan Wu eyaletinde doğduğu ve Zhou Hanedanlığı döneminde yaşadığı bilinmekte. En ünlü eseri olan Savaş Sanatı, savaşın sadece askeri güçle kazanılamayacağını, aynı zamanda stratejik düşünce, istihbarat toplama, moral ve liderlik becerileri gibi unsurların da dikkate alınması gerektiğini anlatır. Sun Tzu'nun hikayesi onun savaş alanındaki stratejik dehası kadar sakinliği ve düşünceli kişiliğiyle de öne çıkar. Bir asker olmasına rağmen savaş meydanında bile çatışmadan kaçınmanın önemini vurgulardı. Öncelikli hedef barışın sağlanması ve insanların güvenliğiydi. Savaşta bile masum insanların zarar görmesini asgari düzeye indirgemek için çaba harcanmalıydı. Bu sebeple Sun Tzu'nun öğretileri sadece savaşın değil, aynı zamanda insancıl değerlerin de bir yansımasıydı. Sun Tzu'nun savaş stratejileri ve liderlik becerileri o dönemde birçok zaferin elde edilmesine katkıda bulunmuştur. Wu eyaletinin lideri olan Kral Hou Lu, onun stratejilerini kullanarak Chu Krallığı'na karşı başarılı savaşlar yapmıştır. Sun Tzu'nun etkisi ve ünü ölümünden sonra da devam etti. Savaş Sanatı adlı eseri birçok lider ve stratejistin temel kaynaklarından biri haline geldi.
Kendisinden binlerce yıl sonra yaşamış olan Napolyon'un da savaş stratejilerini geliştirmek için Sun Tzu'nun eserini incelediği ve öğretilerinden faydalandığı bilinmektedir. Stratejik düşünce, hızlı hareket etme, düşmanı şaşırtma ve moralin önemi üzerine öğrendikleri savaş alanında Napolyon'a büyük katkı sağlamış. Örneğin Austerlitz Muharebesi'nde Avusturya ve Rusya ordularını stratejik bir ustalıkla mağlup etmesinin ardında Sun Tzu'nun taktiklerinin bulunduğu bilinmektedir. Bu zafer, Napolyon'un ordusunun küçük bir kısmını düşmanın merkezine yönlendirerek onları çevrelemesini ve zayıf noktalarından saldırmasını içeren bir manevra ile kazanılmıştır.
Çok konuşmayarak gizliliği güven altına almak, dimdik durup adaletli olarak disiplini sağlamak komutanın görevidir.
Sun Tzu savaşın sadece strateji ve taktiklerle kazanılmayacağını biliyordu. Savaş bir aile gibi birbirine kenetlenmek demekti. Askerlerine yakınlık gösterir, onların iç dünyalarında yaşadıklarını da dikkatle takip ederdi. Askerlerinin sadece kılıçlarıyla değil, aynı zamanda zihinleriyle güçlenmeleri gerektiğinin farkındaydı. Sanatın ve müziğin gücünü kullanarak askerlerinin ruhunu besler, onlara moral ve motivasyon kazandırırdı. Sun Tzu'ya göre bir lider askerlerini anlamalı ve onlara adil davranmalıydı. Özellikle onların zayıf noktalarını ve güçlü yönlerini keşfetmek için gözlem büyük önem taşıyordu. İnsanların motivasyonunu yükseltmek ve potansiyellerini açığa çıkarmak için onlara güven aşılamak gerekiyordu. Onun karakterini ve felsefesini özetlemek için şu hikaye dilden dile aktarıla gelmiştir. Sun Tzu bir gün bir tapınağı ziyaret eder. Keşişlerin uzun süre sessizce oturarak meditasyon yapmalarını izler. Her koşulda dinginlik içinde oturabilmenin ne büyük güç olduğunun farkındadır. Keşişlerden birine sorar. Savaş zamanlarında bu huzuru nasıl koruyabiliriz? Aldığı yanıt çarpıcıdır. Savaş, içsel savaşın yansımasıdır. Eğer içsel huzuru koruyabilir ve düşüncelerimizi kontrol edebilirsek, dışarıdaki savaşlarda da başarılı olabiliriz. Sun Tzu, savaşın öncesinde ve savaş sırasında sakin bir zihinle düşünebilmenin ne denli önemli olduğunu anlamıştır. Hızlı ve etkili kararlar alabilmek için içsel denge ve ruhsal bağlantı olmazsa olmaz bir güç kaynağıydı. Gerçek bir lider öfkeye ve çatışmaya kapılmadan sorunları stratejik bir düşünceyle çözme becerisine sahip olmalıydı.
İnsan doğası gereği zora düşmedikçe yeteneklerini sonuna kadar kullanmaz.
Sun Tzu'nun insan odaklı savaş yöntemleri günümüz insanı için dahi rehberlik sunacak niteliktedir. Çünkü insanın verdiği mücadele ve çatışma savaş alanlarıyla sınırlı değildir. Geçmişte alevler içerisindeki muharebe meydanlarında savaşan insanoğlu, modern çağda benzer bir mücadeleyi giderek materyalleşen kapitalist düzen içinde vermektedir. Sun Tzu'nun bilgelik metninden günümüz insanı için not düşebileceğimiz önemli satır başları arasında enerjimizi doğru kullanmak ve doğru yönlendirmek başı çekebilir. Birden fazla cephede savaşmak yıpratıcıdır. Her insan kendi savaşını seçmelidir. İş hayatında veya kişisel hedeflerinde en güçlü olduğu cepheyi belirlemeli ve enerjisini bu yönde odaklamalı ve akıllıca kullanmalıdır. İnsan güçlü olduğu yerleri belirlediği gibi zayıf yönlerinin de bilincinde olmalıdır. Gurura kapılmadan açık bir farkındalıkla geliştirilmeye açık yönlerini fark etmek, yaşam boyu büyümenin önemli bir aracıdır. Zamanlama, savaş stratejilerinde olduğu kadar günlük yaşamda da büyük önem taşır. Duyguların ve öfkenin kontrolü, çatışmaların yönetimi ve doğru zamanda doğru hamleleri yapabilme yeteneği başarıya giden yolda kritik bir rol oynar. Sun Tzu'nun derin bilgeliği herkesin içinde bir karanlık taraf olduğunu anlamak gerektiğini vurgular. İnsan doğasının karmaşıklığına ve zaaflarına hazır olmak hem kişisel gelişim hem de iş hayatında sağlam bir temel oluşturur. Sun Tzu planlarınızı ve hedeflerinizi gizli tutmanızı önerir. Aynı şekilde zayıf yanlarınızı ve sizin için önem arz eden konuları herkesle paylaşmamak da önemlidir. Çünkü herkesçe tahmin edilebilir olmamak başarıya giden yolda bir avantajdır. Ayrıca rakiplerinizi şaşırtmanızı sağlayacaktır. Ancak Sun Tzu'ya göre rekabet ne kadar önemliyse diplomasi de o denli değerlidir. İki taraf için de kazan kazan durumuna varmak, hedeflere uzlaşma yoluyla ulaşmak, savaşın getirdiği yıkıcı sonuçlardan kaçınmanın en etkili yoludur. Bu sebeple diplomasi değerli bir yoldur. Yine de insanoğlu her koşulda yarını çok yönlü düşünmeli ve uzlaşmaların çatırdadığı yerde kullanabileceği bir B planını hazır bulundurmalıdır. Büyük hedeflere ulaşmanın yolu stratejik düşünmekten geçer. Bu yol ancak özgüven, sabır ve azimle alınabilir. Bu yüzden insan enerjisini ve varlık gücünü çok dikkatli kullanmalı ve titizlikle yönlendirmelidir. Büyük hedefleriniz olsun ama bu hedeflere küçük küçük başarılarla ilerleyebileceğinizi aklınızdan çıkarmayın. Küçük başarıları takdir etmek motivasyonu artırır. İnsanı yolda ve moralli tutar. Büyük hayallere ilerlerken gücüne güç katar. Sadece uzak bir noktadaki ana hedefe kilitlenip kalmaksa enerjinizin yolda eriyip gitmesine ve hayal kırıklığına sebep olabilir.
Dostlarını kendine yakın tut, düşmanlarını daha da yakın.
Bir lider olarak Sun Tzu'nun öğretilerinden biri de düşmanını tanımak konusundaydı. Ona göre düşmanı sadece askeri gücüyle değil, aynı zamanda zihinsel ve psikolojik düzeyde de anlamak önemliydi. Stratejik hamleler yapmak ve etkili saldırı veya savunma planlarını oluşturmak için düşmanın iyi analiz edilmesi gerekiyordu.
Başkasını ve kendini bilirsen, 100 kere savaşsan da tehlikeye düşmezsin. Başkasını bilmeyip kendini bilirsen, bir kazanır bir kaybedersin. Ne kendini ne de başkasını bilmezsen her savaşta tehlikedesin.
Liderlik düşmanı anlamakla sınırlı kalamazdı. Lider kendi gücünü ve zayıf noktalarını da objektif bir şekilde değerlendirebilmeliydi. Kendini tanımak, özgüvenini artırırken hataları önlemek ve gelişim için de alan yaratıyordu. Sun Tzu'ya göre liderlik içsel bir denge ve hakimiyet gerektiriyordu.
Eğer aklını tamamen düşman üzerinde yoğunlaştırırsan, 1000 mil uzaktan bile askeri önderini öldürebilirsin. Bu görevini başarıyla yerine getirmektir.
Bir savaş sırasında tahmin edilebilir olmak büyük zafiyetti. Öngörülemezlik, düşmanın planlarını alt üst etmek, üstünlük sağlamanın altın kuralları arasındaydı. Sun Tzu'ya göre stratejik düşünceye sahip olan bir lider, düşmanını şaşırtacak ve bu sırada kendisine avantaj sağlayacak beklenmedik hamleler yapabilmeliydi.
Planlarını gece gibi karanlık ve geçilmez yap ve hareket ettiğinde yıldırım gibi in.
Sun Tzu'nun liderlik ve savaş stratejileri aslında onun ruhsal derinliğinden kökleniyordu. Sadece askeri güce değil, aynı zamanda içsel dengeye ve ruhsal gelişime de odaklanıyordu. Sun Tzu, kişisel dönüşümün ve iç huzurun önemini vurgulayan bir liderdi. Ona göre savaşın stratejilerini anlamak kadar kendi iç dünyamızı keşfetmek de hayati öneme sahipti. Bir liderin içsel dengesini bulması ve kendini anlaması hedeflerine uygun bir şekilde hareket etmesine hizmet ediyordu. İçsel denge, ruhsal gücün, ruhsal güç de liderliğin temelini oluşturuyordu. Sun Tzu, içsel dengeyi tesis etmek için meditasyon ve iç gözlem araçlarını tavsiye etmiş. Meditasyon, zihni sakinleştirme ve odaklanma yeteneğini geliştirme konusunda yardımcı olurken, iç gözlem, kişinin kendi düşüncelerini ve duygularını anlama ve kontrol etme becerisini geliştirmeye yardımcı olur. Bu pratiklerle bir yandan öz farkındalık genişlerken, diğer yandan diğer insanların duygularını ve motivasyonlarını anlama becerisi de büyüyordu.
Empati, Sun Tzu'nun liderlik prensiplerinin merkezinde yer alıyordu. Sun Tzu'ya göre lider, yalnız askerlerini değil, aynı zamanda düşmanını da anlayabilmeliydi ve ona karşı duygusal zekasını kullanmalıydı. Savaş sadece fiziksel bir mücadele değildi. İnsan psikolojisiyle de doğrudan ilintiliydi. Sun Tzu'nun ruhani tarafı, fizik dünyanın ötesine geçen derin bir anlayışı yansıtır. Onun öğretileri bir liderin sadece askeri başarıya odaklanmasının yetersiz olduğunu gösterir. Sun Tzu hikayesi ve liderlik prensipleriyle insanlık tarihinde derin izler bıraktı. Onun düşüncesi, liderlik becerileri ve insana yaklaşımı bugün hala ilham kaynağıdır. Sun Tzu, savaşın sanatını öğreten bir general olmasının yanı sıra insanları birleştirme, potansiyellerini açığa çıkarma ve daha büyük bir amaca hizmet etme felsefesini sunan bir vizyoner olarak hatırlanır.